Hepinize selam izleyiciler. Görüyorsunuz Minecraft'tayız. Neden mi? Aslında neden mi Minecraft'tayız? Ne neden? Şimdi arkadaşlar ben bu FNAF iki modu yükledim. Bir de FNAF iki haritası falan var. Yani bir FNAF iki haritasındayız ve işte yani mod, yani size bugün bu arada arkadaşlar bir şey diyecektim. Eğer modun eğer modu nasıl yüklediğimi merak eğer aranızda <clears throat> nasıl yükledim diye merak edenler olursa videonun sonunda yüklemenin yollarını da göstereceğim. Yani nasıl yüklediğimi göstereceğim. <clears throat> Bu arada bu FNAF iki map'ini de başlarsanız zaten bunları da almış olacaksınız yani. Toy Freddy. Bu arada arasında cidden sevdiğim. Bu arada ben Toy Freddy'yi seviyorum ya. Bayağı sevdiğim bir karakter. Hop. Şaka. Aa. Bir dakika, bize nedense ben bir yerimi kırdım yoksa. Bize nedense böyle bayağı sonsuz bir şey verdi ya. Sonsuz bir kuvvet özelliği verdi. Niye? Bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda geçecek zaten onu. Ha. Aralarından en sevdiklerim en bak ben şu Withered Bonnie bayağı favori favori karakterimdir Withered Bonnie. Ama asıl favori karakterim No FNAF birdeki Freddy. <laughs> Bak Withered Bonnie de bayağı bayağı sevdiğim bir karakter ama aralarından en sevdiğim karakter hangisi göstereyim. Tabii ki şu Freddy. Şu Withered Freddy en sevdiğim karakterlerdir. Sen de seviyorum. Sen de iyi bir karaktersin yani. Ağza bak ağza. Hadi seksen üç ısırını yapacağım, dur. La. Ağzımı götürecektim kafasına ya. Neyse, ben niye bir konumda başladım? <clears throat> Neyse biraz modları gösterelim ha. Yaz, yazmaya gerek yok. Bu arada arkadaşlar şu Shadow'ları falan açmayacağım. Neden mi? Arkadaşlar şu Withered, The Golden Freddy falan açınca onlar çok güçlüler. Bak şunlar falan aşırı derecede, abartılı derecede çok güçlüler. Üstüne bir de şöyle bir kötü yanları da var. Bunları açarsam bizi neydi ya? Bizi hayatta kalma modunda başlatıyorlar gerçekten. <clears throat> Yani niyeyse bilmiyorum ama bir hayatta kalma modunda oynamış oluyorsun. Ay şu Mangle nerede lan? Mangle. Mangle'ı bulacağım. Neyse biraz modları gösterelim ya arkadaşlar. Kusura bakmayın fazla uzattım da. Ben giriş yapmamış mıydım? Evet yapmıştım. Şöyle bir şey var. Ne bakıyorum ben? Hareket edebil... <laughs> Ben bir şey test etmeyeyim he. Bakayım bir hareket edebiliyor mu? Evet ediyor. Burada oyuncağının burnuna dokunabilsem keşke ya. <coughs> Freddy bak FNAF birde burnuna dokunduruyorum. Burada da dokundur biraz ya. Bu ne ya? Biraz burnuna dokunarım kardeş ya. Kardeş sen burnunu özledik. Şuna lan merak ettim. Bu ne? Ya oğlum çok saçma oğlum. Buraya ki böyle bir kağıt yapıştırıp da buna yüzü olan yüzü yüzü olan Withered Bonnie demek de yani biraz değişik oluyor herhalde. Neyse. En favori karakterim benim çok favori. Withered Bonnie benim bayağı favori bir karakterim ha. Değilmiş. <laughs> Dayak yiyecek bak. Dayak duyuyor musun? Ha. Aha. En sev en nefret ettiğim, en sevmediğim karakter olan baloncu evlat geldi. Baloncu evlat. Yok balon. Aa, Balon Boy en sevme. Aralarından en nefret ettiğim, en sevmediğim, en en kötü, en nefret ettiğim, en sevmediğim, en mal, en gerizekalı, en nefret ettiğim, en sevmediğim, yani FNAF'ın evreninde en sevmediğim karakter karakter olan Balon Boy. Ne yapıyorsun lan burada mal Mangle? Mal. Mangle da çok sevmiyorum yani. Yani Mangle ne? Ne? Mangle ne yani? Hadi seksen ya da ısırık yapacağım. Ayağa kalk seksen. Ayağa kalk. seksen ısırık canlandıracağım lan. Ayağa kalk. Neyse ya biraz modları gösteririm bari. Bir dakika, Withered Bonnie'nin önüne bir köylü koyacağım. Çünkü insanları katletmeyi seviyorum. İşte böyle. Şaka yaptım, şaka şaka. Ya, buraya da şaka yaptım ya. Hep siz seviyorsunuz. <coughs> Withered Bonnie gel lan, yiyeceğim mi? Bak sana yemek buldum bak. Bak ne güzel bir yemek. Bir dakika ben vur. Ben saldırdım görmedim ki. Uf, mal baloncu evlattan bıktım. Öl lan mal baloncu evlat. Mal. Mal baloncu. Ben vurdum. Ben düzgünce vurduğunu hiç göremiyorum ki. O kalkmışsın sen de yat yerine. Bak gözümün önünde vur şuna. Oğlum sen ne ara geldin amına? Oğlum siz nereden çıkıyorsunuz? Sizden çıkmış akışıklar sizi. Hadi öldür şunu. Hadi gel bunu da gözümün önünde öldür.
Anlamadım ben şimdi ne yapıyorsun? Wow, tekmeyi bir koydu sonra ısırdı. Isırdı. Nasıl ısırdıysa artık. Bir şey deneyeceğim. Şimdi. Bakın. Benim talimatlarım... <coughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi, arkadaşlar şimdi benim talimatlarımı izleyin bak. Bu bir güvenlik görevlisi olup bu köylü aslında bir güvenlik... Yok oğlum, bundan güvenlik görevlisi olmaz. Oğlum çekilsene. Ama ben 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 ben, ben normal değilim galiba. Tın. Ses çıkmadı ama yani böyle olmaz ya. Ne? Biraz hazırlık yapayım en iyisi. Ne, ne gerek var? Bir dakika, bir şey yapacağım. Şimdi Withered Bonnie nerede bakayım bir Withered Bonnie. Oo, Withered Bonnie efendileri burada geziyor. Ha. Oo, Withered Bonnie burada geziyor. Şimdi şuraya da Withered Freddy'yi koyacağım. Nereye nereye koysam nereye koysam. Şimdi FNAF iki oynayacağım hadi. FNAF iki oynayacağım. Minecraft'ta FNAF iki oynayan ilk Türk ben olacağım. İlk Türk ben olacağım. Minecraft'ta FNAF oynayan ilk Türk ben olacağım. Bu da gururlandıracak beni. Sevineceğim, yeah, yeah diyor herhalde. Hop. Oğlum, bu, oğlum ben bunu... Oğlum bana normalini verin bak. Ben bu modu az çok hatırlıyorum. Normali vardı. Hadi yok mu bunun? Wizard Foxy. Şuraya da koyalım Wizard. Bir de yani biraz şeyle koyarım. Withered Bonnie, Withered Chica. Chica test değil, normal Withered Chica. Hadi. Hmm, ama biraz hazırlıkları yaparım çünkü korkuyorum biraz. Hani o var ya bizi, bizi Ve yanıma alacağım malzemeler işte s, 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 s. Ve yanıma bunu alacağım. Bir de şey gibi giyinmemiz gerek böyle. Aynı bir gerçek anlamda bir güvenlikmiş gibi giyineceğiz. Bu arada yalnız karakterim nasıl? Nasıl bir karakterim var yani? Oğlum yok olmuyor ya. Çok garip giyinmiş oluyor o zaman. Neyse bir de yanımıza bir pizza. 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 Pita. Pizza. Pita. Pita. Pizza. Pizza. Chica. Chica'yı dövmek için bir şeyler alalım. Abartı olacağını sanmıyorum çünkü bu deli. Çünkü bu psikopatlar çok güçlü bak. Psikopat manyaklar çok güçlü. Nasıl bir terim oldu? <laughs> Psikopat manyaklar güçlü. Neyse. Hı. E biraz biraz ok alırım. Ok. Neyle ok alsak? Bu neyle ok? Zehir. Şu nasıl bir okmuş ya? Zehir oku tamam. Zehir oku biraz fazla olsun. Yani. Hepsinin süresine bakacağım yavaş yavaş. Zehir oku iki saniye. Zehir oku. on beş zehir oku. Bu iki saniye mi lan oğlum? Bir dakika ya. Oğlum on beş saniyelik olsun daha iyi. En azından korkmayız biraz. Bir şeyler <coughs> Hadi biraz yapalım ya. Biraz işimize başlayalım hadi. Hadi, hadi ağlamıyorum, korkmuyorum, oynuyorum hadi. Ağlama hadi oyna demeyin yani yorumlarda. Çünkü oynuyorum. Neyse hayatta kalma, hayatta kalma. Video. Üçüncü şahıs. Arkadan. İkinci. Çıkar oğlum maskeyi çıkar. Ne olur ne olmaz diye maskeyi takıp bir şey mi yapacaktık? Bir dakika ne yapacaktım lan ben? Saat gece yarısı hadi.
Aileme oyna demeyin yani. <coughs> Şimdi gece oldu ama hala etraf kararmadı. Ananı. Ben ne yaptım lan ben? Geber. Geber ya adam lan. Adam bizi ne hale soktun? Lan sen de. Withered Foxy bir... Ulan sen de Withered... Ya Withered Foxy'sin ya da ya da baskın atan bir mekancısın. Bu ne yani? Sen niye... Oğlum mekan baskılamaya mı geliyorsun Withered Foxy olmaya mı? Ben, aga ben, aga ben, aga ben kostüme zaten tıkıldım bak. Ha. Aga ben Freddy, Freddy aga ben. Ben Freddy, ben Freddy, Freddy, Freddy. Oğlum gitsene lan. Bir tane çakacağım suratlarını öldüreceğim, geberteceğim. Böyle döveceğim, böyle döveceğim, döveceğim. Şimdi maske taksak biri sana vurursam sen bana saldıracaksın. Zaten Withered Foxy sana vursa sen de Withered Foxy'ye de saldırırsın. Diyeceğim de adam öldü. Bak Withered Foxy'yi geberttim. Katliam işledim burada. Sen de de işlememi istemezsin akıllım. Withered Foxy'yi geberttim. Zaten Withered Foxy de bunu çoktan hak etmişti. Mal Foxy mal. Withered Foxy zaten bunu çoktan hak etmişti. <coughs> Oğlum, oğlum Withered Foxy'nin suratı çok çirkin olmuş lan. Bu ne? Ne oğlum surata bak lan. Bu ne? Ne yani yaşanmaz ben bu videoda.
Ay illa bir kostümü dikeceksin yani. Gel Freddy Fazbear. Bak bak şarkısını bile söylüyorum ben Freddy Fazbear. Er, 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 er. Git git. Nereye gidecek? İnandı buna mal. Mal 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 mal. Mal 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 malsın, mal da malsın. Mal da kalsın, malın kalsın. Mal da malsın, malın kalsın. Ama neyse. Tamam klişlik. Oğlum ne bakıyorsun lan? Oğlum ne bakıyorsun lan? Surata bak, suratsız, suratsız herif. Oğlum yürü git lan, suratsız herif. Mal. Gerizekalı, suratsız, suratsız. Bir dakika, ön, önünüzde twerk atacağım. Bir dakika. Bonnie sen göremezsin de Freddy bak. Şşt, Freddy bak. Lan Freddy baksana. Oğlum Freddy baksana lan, bir Freddy bir şey diyeceğim bak Freddy. Oğlum Freddy bana bakmıyor ya. Ha, bakıyor tamam. Oğlum Freddy baksana. La Freddy baksana, şimdi vuramıyorum. Vursam saldıracak. Ha bana mı bakıyorsun lan sen? İşte lan Freddy baksana bak. İşte bak bak. Twerk kadın. Bak hop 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 hop. Lan Freddy. Ha lan Freddy. Oğlum Freddy baksana lan. Hop. A a a a. Freddy'nin dünya umurunda değil ki. İstersen ne yaparsam yapayım umurunda da. Takmıyor. Ne kadar da yakışıklı bir Freddy'sin. Ama Freddy, Freddy, Freddy boş boş iş. Freddy herhalde gülümsüyor lan, bu ne? Arkadaşlar videoyu, oğlum video bayağı uzamış da hiç bitiresim yok ya içimden. Hiç gelmedi bitirek. Şu an hiç bitirmek istemiyorum he. Hiç bitiresim bile yok. Bir bayağı uzun sürecek. <coughs> Video bayağı uzun sürecek yani. Da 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 dam dam dam. Da da dam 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 da dam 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 dam. Bakayım bir buradan, burada biri yok, burada biri yok, tamam. Çık. Oğlum ben Withered Freddy tarafından nasıl öldürüldüm ben? Oğlum Withered Freddy mekandan bile çıkmadın lan, sen beni nasıl öldürdün bak Withered Freddy. Oğlum adam mekandan bile çıkmadı amına. Beni nasıl öldürdüyse artık. Prisma Big, I Big, ismi. Ama Bak Chica pizzanı yiyorum he. Kıskan. Oğlum. Bak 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 bak. Aa. Aa. Animatronikleri kışkırtma yapmayı seviyorum ha. Animatronikler her zaman kışkırtılacak insanlardır dostum, bunu unutmayın. <clears throat> Videoyu bitirmeye de çok üşeniyorum yani. Hiç, hiç videoyu bitiresim yok yani. Oğlum kaç kaç kaç. No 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 no. No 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 no. No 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 no. No, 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 God, please, no, please, no, please, no, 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 God, please, no. No, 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 no. <coughs> Hayır gelme. Lan gelme, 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 gelme. Kaç, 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 kaç. Kaç, gelmeyeceksin, gelmeyeceksin bana ne? Parti furkatacağım ben de senin önünde. Çok güzel bir şarkı söylüyorum. Oh yeah. Oğlum bir çık lan buradan, bu ne? Bu ne? A M K, M M K, S M K, Ç S K. Buraya gelir mi acaba? Kaç. Vay be, ona vurmam rağmen tepki vermedi.
Kaç! Twerk atan zenci. Oh yeah. Oğlum, oğlum bu hiç Freddy Murray umurunda takmıyor, direkt geçiriyor bize he. Oğlum gel lan. Ustaca bir savaş. Ustam biz savaştık da siz mi savaşmadınız oğlum? Usta biz savaştık her gün he. Hmm, dur. Bu da odaya ne zaman giriş yapacaksın diye merak <coughs> ediyorum. Tamam mı odaya? Hop. Hakkı bu çıkıyor, acımıyor insanlara. Hop geber bakayım.
Oğlum erkekçe savaşı hazırım hadi. Hadi oğlum gelin lan. Herkesle savaşırım ben. Gelin gelin gelin. Kralınız gelsin lan. Hadi oğlum erkekçe savaşı hazırım hadi. Bak zaten seninle bir döveyim. Video bitecek. Şimdi de bir çıkanın ağzına etmeye. Ya da video çok uzadı.